Hepinize selam arkadaşlar. Ben Harun Emir. Sezon 10, Sezon 11 Türkiye yorick birincisi. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Ornn'a karşı TP'li, hortlaklı yorick oynuyoruz. Girdiğim rün ve eşya dizilimleri şu an ekrandadır. Hadi lane'imize geçelim. Bu arada Yorick'in skill'lerini bilmeyen arkadaşlar için birazcık Yorick skill'lerinden bahsedeyim. Q'su arkadaşlar her minyona veya orman camplerine son vuruş Q attığımız zaman bir maymuncuk yuvası çıkarıyor. W'muzda bir duvar açıyor. Duvarın ilk level'da iki tane hit hakkı var. İki kere duvara vurulduğu zaman duvar kırılıyor. Bu level arttırdığımız zaman da 2'den en fazla 4'e kadar çıkabiliyor. <clears throat> E'mizde attığımız zaman hem rakibe biraz slow veriyor hem de rakibe karşı tutturduğumuz rakibe karşı biz bir tık hızlanıyoruz. Ve bu güzel oluyor. Güzel bir hız da veriyor bize. Onun haricinde E'mizin de ayrı bir özelliği var. Mesela şu an yerde maymuncuklarım birikiyor. Az sonra göstereceğim E'mizin diğer özelliğini zaten. Bu arada Ornn matchup'ı o kadar zor değil. Yorick'te genellikle Yorick'i oynuyorsanız karşınızda tank char'ı varsa Yorick zaten tam bir tank eritme char'ı olduğu için çok rahat ediyorsunuz. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Yorick'in işte son vuruş Q attığınız zaman yerde maymuncuklar biriktiği zaman, hatta şöyle minyonla çıkarayım maymuncukları. Güzel. Burayı itelim maymuncuklarla birlikte. 3 tane maymuncuk olduğu zaman yerde en az Q skill'imiz farklı bir skill'e dönüşüyor arkadaşlar. Böylece yerdeki maymunları çıkarabiliyorsunuz. Ha bir de şöyle bir şey var, bakın şu an yerde 2 tane maymuncuk var. Q skill'im farklı bir skill'e dönüşmedi. Direkt olarak Ornn'a ben E skill'imi tutturduğum zaman maymuncuklar yerden çıkıp direkt olarak Ornn'a zıplayacak. Yani maymuncukları bir daha yerden çıkarmaya gerek duymayacağım. Bu da güzel oluyor. Ornn bizi güzel dövdü bu arada, skill'leri anlatırken, ama sıkıntı yok. 6 level'da ne olursa olsun ben bu adamı keseceğim. Şöyle hortlağımız geldiği zaman sürekli bu adamla takasa girmeye çalışacağız. Bu arada orada fightlayamayız sanırım. Ama yürüdüm, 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 yürüdüm. Güzel. Tamam, güzel takasa girdik burada. Lane de güzel kaldı. Ornn bir daha üstüme gelirse keserim Ornn'u. Hatta kestik sanırım. Burada Ornn'u kesip döneceğim. Manam yok. Manam yok, manam yok, manam yok. Ve manam olmadığı için kesemiyorum şu an. Aynen. Daha ölmüş bile olabilirim.
Q'mun tek atacağını bilsem şu anda İrelia diyorum. Çok güzel oldu. Biraz <laughs> bir refleks sıçrası attım ama hiç problem değil. Çok tatlı oldu Diana kill'ini almamız burada. Early'de Yorick'te ne kadar kill alırsanız late'de de o kadar güçlenirsiniz. Zaten late'de kendinden güçlenen bir şampiyon oynuyoruz. Bir de early'de güzel bir güç kazandığımız zaman durdurulamaz hale geliyoruz. Double buff'ımız da var. Hemen burayı base'leyeyim. Itemlarımı çekeyim. Sonra tekrardan sizlerleyim. Bu arada arkadaşlar her gün saat 20.00'da akşam 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Her pazar günü de 1v1 turnuvamız oluyor LoL'de arkadaşlar. Ona da katılırsınız. Discord'dan katılabilirsiniz. Ünlem DC yazarak. Hepinizi bekliyorum. Bu arada Ornn burada yok. Bu farmları itmeyeceğim. Bu farmlarını kaybetsin istiyorum Ornn. 2 wave kaybetti şu anda Ornn. Çok tatlı oldu. Şuraya hafiften kırpmaya başlayabilirim. Bu arada lane freeze diyorsanız yerdeki maymunlarınızı çıkarmayın arkadaşlar. Maymunlar direkt farmlara vurup freeze'inizi bozacaktır. Onu da şöyle sağlayabilirsiniz. Bu alandan çıkıyorsunuz ve Q'nuz farklı skill'e dönüşmekten çıkıyor. Aynen, bu farmları da kaybettireceğim Ornn'a. Ornn abimiz bir tık sinirlenmiş. Hortla alayım bunun kafasından. Yeterli. Bu arada zaten önceki videodan da görmüşsünüzdür. Artık bütün matchup'lara karşı ilk item pırıltı başlıyoruz. Ondan sonra ya dokuma zırh ya da büyü savar panelini aldığımız zaman çok güçlü bir hale geliyoruz. Hatta şurada Ornn'u yakaladım. Ultimi de açtım. Ornn Ace'in de kötü attı ama burada Diana gelmiş arkamdan. Kötü oldu anla ki. Ama ben yine de Ornn'u keseceğim. Hiç problem değil. Hemen lane'e yürüdüğümüzde tekrardan geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Az önce Diana sayesinde Ornn beni bir kere kesmiş olabilir ama hiç problem değil. Tekrardan Ornn'u bir kere yakaladığım zaman Ornn'u keseceğim. Burayı serice itip biraz plate kasmak istiyorum. Aa, Ornn bot da bizimkiler öldü. Oraya TP'leyemem. Benden önce görmüş Ornn botu. Sorun değil. Şimdi Ornn'un oradan çıkardığı 2 kill'in parasını ben şimdi buradan kule kazarak çıkaracağım. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bir beğeni atıp bir de kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kitle toplamamız için desteğinize ihtiyacım var. Dediğim gibi şu an yaklaşık oradan 2 kill aldı. Ya 1 kill alıp bir asist aldı. Bu da yaklaşık 450 golda tekabül ediyor. Ben de yaklaşık buradan 400, aynen 480 gold kastım. 3 plate aldım. Hem ona da minyon kaybettirdim. Tatlı oldu. Buradan şöyle çıktık. Çok tatlı oldu. Burada base'leyelim. Lastinlerin alt item'ını ağırkını alıp gelelim. Bu arada lane'e TP attım çünkü buradaki farmları kaybetmek istemiyorum. Ornn'a zaten hafif bir Gold diff'i koymuşken. Bu arada girmek istiyorum burada. Ornn kötü yakalandı. Zaten eriteceğiz şu anda Ornn'u. Sıçralı. Biz de sıçralayalım arkasından. Kötü Q attı. Ve burada öldü. Çok tatlı oldu. Lee Sin de güzel gankledi. Bu arada alameti var, direkt açabilir buraya. Otoban yapabiliriz burayı. Arkadaşlar, Yorick'le düşük elodan kurtulmak istiyorsanız yanınıza bir tane arkadaşınız jungle pre alın. Siz de top lane'de biraz Yorick öğrenin. Bir kıvama gelin. Ondan sonra duo'yla hiçbir şekilde kaybetme şansınız falan kalmıyor. Çok rahat bir şekilde elo kasabiliyorsunuz. Bu arada ikinci kuleyi de açtım. Buradan da 550 gold'umu aldım. Şu anda Ornn'un çok fazla önüne geçtim. Hatta bu alameti biraz şımarıp bir tur daha vurdurtmak istiyorum ama yok, istemeyecek Ornn. Çok fazla minyonun arasına girdi bu arada. Şunu da tutturayım. Buradan çıkayım. Bu arada şeyin de bakın bir hata yaptım az önce. Onun da bilgisini vereyim size. Aa, Lee Sin oraya deniyor. Görmedik Lee Sin'i. Orası bir tık my bad oldu ama sorun değil. Base'leyelim burayı. Arkadaşlar, az önce yaptım ben mesela bir hata. Ben çıkarken E'mi rakibe doğru attım. Bu da çok sıkıntılı bir hareket. Çünkü E'mizi tutturduğumuz rakibe karımız ne olursa olsun dönüyor. Bu da çok sıkıntı oluyor. O yüzden birisinden kaçarken eğer yanınızda Fadime varsa, Fadime karı bu arada. Yanınızda Fadime varsa sakın kaçtığınız rakibe E atmayın. Fadime dönüp ona vurur ve ultiniz tekrardan bekleme süresine girer öldüğü için. O yüzden sıkıntı olabilir. Bu arada mid lane'e yürüyeceğim. Oradan da plate kasacağım. Zaten top lane'e otoban yaptık şu an. İlah sinirim de bitti. Dakika 10'da bitti ilah sinirim. Yani dediğim gibi böyle şeyleri değerlendirerek oynayabilirsiniz. Sadece split push değil de mesela yani Ornn bot lane'e şey yaptı, TP attı. Top'tan iki kule açarak o şeyi kapattım, açığı. Çok tatlı oldu. Güzel. 9 level'da olduk. Şimdi burada Yasuo'yu yürüyeceğim. Yasuo'yu da çok rahat keseceğiz. Bunu sıkıştırırsa Viego. Tamam, orayı oynayabiliriz ya. Çok güzel. O da bize kaldı. Çok tatlı oldu. Burada mid tower'dan yürüyelim direkt. Mid tower'ını açalım. Seraphine'imiz var. Çok rahat itebiliyor lane'i zaten. Bu arada arkadaşlar, top lane'de Yorick'le zorlandığınız matchup'ları, zorlandığınız hero'ları yazarsanız bana, ben de onları oynayabilirim size. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Discord kanalına katılırsanız sözlü olarak dilediğinizce yardım isteyebilirsiniz benden. Oynayabiliriz bu arada burada. Çok geride oldukları halde garip bir hata yaptılar.
Ya önceki videoda söylemiştim. Karımın birimi 600 birim. 600 birim geçtikten sonra Fadime direkt bize dönmeye başlıyor. Ve yaptığımız hareketlerin tersini yapıyor arkadaşlar. Mesela ben sağa yürüdüğümde o sola gidiyor. Ben sola yürüdüğümde o sağa gidiyor. Hani Fadime'ye bir skill geldiğinde dodge'lamak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Çok güzel bir ulti geldi Seraphine'den. Burayı çok rahat topladık. Onu da aldık. Çok güzel. Onu da aldık. Mükemmel oldu burası. Evet, orada bakın yine E tutturdum. Fadime kule altına girdi ama neyse ki ölmedi. Mid tower'ını da açtık. Burayı bir push daha alıp base'leyebiliriz. 2.5K param var. Bu parayla burada durmak istemiyorum. Hiç şımarmayacağım. Burayı base'leyip bot side ineceğim. Tekrardan geldim. Burada base'e atıp 2.5K param vardı. Sterak'ın alt itemlarını çektik. Direkt Sera bitireceğiz. Ölümsüz hale geleceğiz. Çünkü zaten hem ortaktan gelen can çekmeyle birlikte Sterak da bizi biraz yaşattığı zaman fightlarda cidden ölümsüz hale geliyoruz. Burada karımı çok öne sürmek istemiyorum. Draven kite'layarak kesebilir. Draven iyi durumda şu an ama ben daha iyi durumdayım. İstersem dive'layabilirim onu. Sadece W tutturmam gerekiyor. Ama tutmadı. Çünkü W'su benim W'mu çok counterlıyor. Bu da mid yürüyelim. Dediğim gibi sadece split push değil. Takım savaşlarına da gittiğimiz zaman tam bir makine oluyorsunuz. Yani lane'den 2-1 çıktım, şu anda 6-1'im. Bu da karım bir tık içeride kaldı. Aynen öldü orada karım. Bu da benim hatam. Çok fazla öne çıkardım. O yüzden böyle oldu. Gerek yoktu o harekete ama NT. Yani şu an Kai'Sa'nın burada durması bir tık hata. Bot side yürüse daha mantıklı. Ama midde kalmayı tercih ediyor. Şu an bot side'da free farm var ama hiç yeltenmiyor. Ben burada bilmiyorum. Mid'de, evet, burada ultim yok. Ultim olsa çok rahat dive'layabiliriz buraya ama ultim olmadığı için hiç denemeye de gerek yok. Seraphine'in ultisi var. Çok güzel. Onu da aldık. Yasuo da girdi burada. Yasuo da ölecek. Çok güzel ulti geldi tekrardan. O da öldü. Buna da girdik. O da öldü. Mükemmel bir takım oyunu oynadık cidden. Diana ne yapıyor? Diana bir tık sinirli. NT, bu kuleyi açalım. Hiç Diana ile uğraşmayalım. Buradan da alalım gold'umuzu. Çıkalım buradan. Çok güzel. Burada base'leyip geliyorum tekrardan sizlerle. Hayır, öldüm ya. Hayır ya. Neyse, NT NT. Hızlı base.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Ve tekrardan geldim. Ejder'de bir fight kopuyor. Oraya hemen TP'ledim. Seraphine'in ultisi varsa, ultisi yok ama yine de toplarız burayı.
Hop. Draven çok güzel kaldı. Öldü burada. Buraya zıplarsak tamam. Ornn da öldü. Bu arada Haşmetli Hydra'nın alt item'ını çektim. Tiamat'ı şu an daha çok can çalmayı istiyorum. Daha çok dayanmak istiyorum fightlarda. Yani daha tatlı oluyor. Dediğim gibi yanınıza bir tane jungle pre alın. Jungle'ınız early sizin ölmemenizi sağlasın. Yani topside'da çok fazla oynamasın. Zaten 6 level'dan sonra bütün matchup'ları çatır çutur kazanıyorsunuz. Yani zaten gördüğünüz gibi 110 farmım 19 dakikada bayağı az. Ama dediğim gibi bunun sebebi daha çok fight'lara gitmemde. Çünkü düşük elo'da oynadığımız için düşük elo'ya göre oynamamız gerekiyor. Yorick'le fight'lara giderek darma duman ediyoruz fight'ları. Bu da bizi çok öne geçiriyor takımca. Zaten şu an 20 kill'in 12'sinde katkım var. Bu da mükemmel bir şey. Burayı bastırabiliriz. Burayı devamlayabiliriz. Herhangi bir. Bu arada Baron dönebiliriz bir anda. Bizi durduracak güçleri yok. Hatta ben direkt SS'leyeyim. Gelsin bizimkiler de. Direkt Baron'u yapalım. Kayısı AFK mı? Değil. Sanırım yine base atmış. Başlayalım direkt Baron'a. Zaten dediğim gibi Yorick'te bir güce geldiğiniz zaman, yaklaşık 2-3 item bitirdiğiniz zaman solo Baron bile yapabiliyorsunuz. Bakın zaten vurulan hasar görüyorsunuz. Şu an 2K damage çıkmış maymunlarımdan ve karımdan. Oraya girmek isteyebilirler ki girecekler. Çok güzel ulti. Buna vurduk. Draven çeksin onu da. Tamam, aldık mı Baron'u? Aldık. Güzel. Lee Sin garantiyi almak istedi. Seraphine'den de güzel ulti. Bunu da aldık. Çok tatlı oldu. Mid push'unu alacağım. Direkt finishlemeye gidebiliriz. Ne kolay bir oyun oldu. Dediğim gibi Ornn'la karşınıza tank bir pick geldiği zaman, ki ben bu oyun first pick attığım halde adam karşıma Ornn aldı. Tank pick geldiği zaman da çok kolay bir şekilde ezebiliyorsunuz. Tank pick gelmediği zaman da ezebiliyorsunuz. Ya Yorick'in pek fazla counter'ı yok. Sizin oynayış tarzınıza göre biraz counter'ları ortaya çıkabiliyor. Çoğu matchup'a karşı oynayabiliyorum mesela ben. Sadece Darius matchup'ında bir tık zorlanıyorum. Bu arada deneyebiliriz ama burayı. Seraphine ultisi olsa daha rahat alırız. Burayı base'leyelim. 2.5K param var. Item çekeyim geleyim. Çıkın. Tekrardan geldim. Burayı burada mid'i 5'leyip oyunu direkt finishleyebiliriz. Şu an zaten aşırı güçlüyüz. Ben biraz sadece şu orman camplerinden şey yapayım. Maymuncuk biriktireyim. Hatta orman camp yok. Buradaki kuleyi almak isteyebilirim. Güzel olur. Ultimiz açıkken zaten ultimizin vurduğu her şey minyon direkt olarak maymuna dönüşüyor. Yani bu ne demek? 6 level olduğumuzda her zaman ultimiz açık gezersek çok güçlüyüz demek. Bu arada çok güzel ulti geldi. Buradan direkt yürüyeceğim.
Gördüğünüz gibi tek attım. Saçma bir güç var üstümde şu an. Bunu da aldık. Sıçra Q. Evet, bizimkiler onu da aldı yüksek ihtimal. Gerek yok o kill'e. Direkt finishleyebiliriz burada. Kolay bir maçtı 10 pikine karşı. Hasar tablomuza da bakalım. Ne kadar damage çıkarmışız. GG. Bakalım ne kadar damage çıkarmışız. Genellikle jungle'lara veriyorum. Bu oyunda Lee Sin'e verelim. Eline sağlık. Güzel oynadı. Gördüğünüz gibi zaten Gold Plat bir elo'dayız şu anda. Bakalım 15K hasar vurmuşuz. Zaman bir tık daha ilerleseydi eğer oyun daha fazla, hatta en fazla hasar vuran kişi ben olacaktım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olup bir de yorumunuzu atarsanız çok tatlı olur. Hepinizi seviyorum. Bay bay.